Burada bamya rekor kırıyor fiyat olarak. Ne kadar bamyanın kilosu?
Çok da fiyatı değil, 130 lira kilosu. 1 kilo 130 lira.
Pahalı değil mi sizce?
Hayır canım. Bamya bu ya.
Bamyanın maliyeti nedir?
Maliyeti 100-110 civarı. Evet.
Toplanması mı zor olduğu için böyle fiyat?
Toplanması zor. Bu tane tane. Yani bir kilo bamyayı toplayamazsınız. Dikenli bir şeydir bu. Bayağı zor. İşçilik.
Vatandaşlar pahalı buluyor fiyatını.
Vallahi bu sene bir bolluk var, tamam mı? Sebze ucuz, meyve ucuz, her şey bol, kavun karpuz ucuz. Yani vatandaş buna pahalı diyorsa tamam yani. Ben bir şey bilmiyorum demektir. Her şey ucuz ya.
Talep nasıl peki bamyaya?
İyi, talep güzel. Güzel. Aldığımız mal günlük bitiyor.
300 TL sizce fiyat nasıl?
Vallahi bence bamya biraz daha yüksek. Diğer ürünler biraz ucuz ama yurt dışında kalıyoruz. Yani buraya nazaran birazcık pahalı. Mesela domates, salatalık onlar biraz ucuz ama böyle şeyler, bamya, biber bunlar birazcık yüksek yani.
Ya haliyle şimdi millet dar gelirli. Her adam alamaz.
Siz kaç kilo aldınız bamya?
Bana aldığım şu.
Kaç kilo?
Ne kadar? CTL'lik bu. Şu.
750 gram.
İşte ne sayarsan say. Şunu yiyin alın yemeden olur.
Salı semt pazarında alışveriş yapan vatandaşlarımıza pazar fiyatlarını ve pazar alışverişi için ne kadar bütçe ayırdıklarını sorduk. Yanıtlar haberimizde. Pazarda fiyatlar nasıl?
Daha hiçbir kavun aldım, pazarın tadına bakamadım.
Biber de almışsınız.
O biberi yoldan aldım yarım kilo ya. Yani normal bu mevsimde normal.
Ne kadar para ayırdınız pazar için?
Para için 1 milyar.
Yeterli olur mu 1 milyar?
Yeter yeter, Allah'a çok şükür.
Her hafta gelir misiniz peki pazara?
Her hafta gelirim. Ama gerek yok.
Her hafta 1000 TL mi?
Tamam. Şükür hamdolsun. Allah'ıma şükür et. Şükür.
Pahalı ablam.
Neler aldınız?
Vallahi domates aldım, dolma aldım, ondan salatalık.
Ne kadar tuttu bu pazar arabasının hepsi?
Vallahi 150-200 tuttu işte. Vallahi eşim 200 lira verdi, ondan geldim.
Yetecek mi 200 lira?
Yetmiyor ama ne yapayım.
Düşüş var mı?
Valla eskiye nazaran biraz iyi.
Ne kadar bütçeyle geldiniz pazara?
Para belli olmuyor ki kızım. 500 lirayla gidiyor, 600 gidiyor. Hiç belli olmuyor.
Değişiyor mu her hafta?
Her hafta yani biraz iş, şimdi biraz iş iyi oldu yani. Eskiden değişiyordu ama biraz şimdi sabitleşti.
Fiyatlar benim için iyi ya. Yani pazara bende para çok.
Ne kadar bütçe ayırdınız pazar için?
Çok ayırıyorum. Ama o,
Her hafta pazara ne kadar para harcıyorsunuz?
yani en az harcamamızda 400-500 lira yine gidiyor.
Neler aldınız?
Daha almadım, yeni geldim ben.
Fiyatlardan memnunsunuz.
Fiyatlar ama ben memnunum ama belki vatandaş memnun olmayabilir tabii.
Vallahi ben hiçbir şey sormadım. Sadece şunun için aldım gidiyorum. Hiç.
Ne aldınız?
Şeftali, Elma aldım.
Ne kadar verdiniz?
75 lira hepsi.
Ne kadar parayla geldiniz pazara?
Melemenlik falan alacağım. 400 lirayla geldim.
Yeterli olur mu 400 lira sizce?
Bize olmaz yani.
Her hafta gelir misiniz pazara?
Geliyorum.
Her hafta ne kadar harcıyorsunuz ortalama?
Vallahi geçen pazar pazarına gittim. 300 lira harcadım. Sadece 20 şişe melemen yapacağım şekilde domates aldım. Başka hiçbir şey almadım.
Fiyatlar nasıl pazarda?
Normal sayılır ya.
Neler aldınız?
Daha aldığım işte domates, biber, işte bir iki daha alacağız ihtiyaç.
Ne kadar verdiniz bu ürünlere?
Domates 50 lira verdim 3 kilosuna. Şunlar da 20 lira. İşte idare eder.